Değerli eğitim yöneticilerimiz, değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Bu yıl on sekizincisini düzenlediğimiz Özel Ege Lisesi Fen Araştırma Projeleri Yarışması'nın ödül törenine hoş geldiniz. Ödül törenimizde sizlerle buluşamamanın burukluğunu yaşasak da bu zorlu koşullarda yarışmamıza gösterdiğiniz ilgi ve heyecanınız için çok teşekkür ederiz. Projenizi hazırlama sürecinde yapılan araştırmalar, geliştirilen bilimsel yöntemler ve elde edilen sonuçlar üzerinde çalışırken her bir basamakta emek harcadığınızdan eminiz. Verdiğiniz emeklerin ne kadar değerli olduğunu final yarışmasında bir kez daha anlamış bulunuyoruz. Özel Ege ailesi olarak bilim insanı olma yolunda attığınız bu önemli adımı kutluyor, yarışmaya katılan tüm öğrencilere, danışman öğretmenlerimize ve destekleri için değerli jüri üyelerimize bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere Bilim Kurulu Eş Başkanımız Doktor Onur Akpınar'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklarımız, sevgili öğrenciler, Özel Ege Lisesi on sekizinci Fen Araştırma Projeleri Yarışması ödül törenine hoş geldiniz. Bilim, merak ve amacı besleyen en önemli etmen olarak insanın varoluşundan bugüne kadar birçok alt dalı bölünmüş bir bilgiler bütünüdür. Bilimin amacı sadece deneyler yapmak, yöntemler geliştirmek değil, aynı zamanda insanların daha iyi yaşam koşullarına kavuşmasına, bilinmeyen olguları bulmasına ve yeni şeyler öğrenmesine ön ayak olmaktır. Sevgili gençler, bilim ancak hedefine eriştiğini hayal ettiğin zaman tehlikelidir der Bernard Shaw. Her zaman inanmak, her şey inanmakla başlar ve yılmamakla devam eder. Azim, gayret ve imkanlar bir araya geldiğinde aşılamayacak hiçbir engel yoktur. Bizim geleceğin şekillenmesinde rol alacak yapıcı, yaratıcı, geleceğe ışık tutan ve geleceğin bilim insanı olma yolunda ilerleyen siz gençlere olan güvenimiz tamdır. Biz toplumların geleceği için gereken yaratıcı insan gücünü ve bu gücün gerçekleştireceği kültürel, sanatsal ve bilimsel, dolayısıyla da sosyal gelişmelerin kaynağını oluşturan bir kurum olarak proje yarışmaları ile girdiğiniz bu aydınlık ve heyecan dolu yolda yürürken sizi Özel Ege Lisesi çatısı altında buluşturmanın gururunu ve mutluluğunu yaşamaktayız. Bu yıl yarışmamıza altmış beşi ortaokul, yüz otuz beşi lise olmak üzere toplam iki yüz proje başvurusu yapılmıştır. Ön değerlendirme sonunda jürimiz kırk bir projeyi sergilenmeye uygun görmüştür. kırk bir projeden on biri fen ve teknoloji, onu fizik, onu kimya ve onu biyoloji alanındadır. Sergilenen tüm projeler jüri tarafından değerlendirilerek puanlanmış ve on iki proje dereceye girmiştir. Öncelikle değerli zamanlarını yarışmamıza ayıran, projeleri titizlikle değerlendiren tüm jüri üyelerimize okulum adına teşekkür ediyorum.
Yarışmamıza başvuran ve finale katılan bütün öğrencileri, proje rehber öğretmenlerini, okul yöneticilerini ve öğrenci ailelerini kutluyor, ülkemizin bilimde hak ettiği düzeye ulaşması dileği ve inancıyla yarışmamızın gerçekleşmesinde emeği geçen herkese Yarışma Yürütme Kurulu adına teşekkür ediyorum.
Bilim Kurulu Eş Başkanımız Doktor Onur Akpınar'a teşekkür ederiz. Ve sıra geldi dereceye giren projeleri açıklamaya. Fen ve teknoloji alanında üçüncülük ödülü alan proje. Bahçemdeki Tesbih Ağacı, Aybars Şenol, Danışman Öğretmen Senem Karaca, Özel Rota Bornova Ortaokulu İzmir. Fizik alanında üçüncülük ödülü alan proje, akıllı bir tarım modelinin kapalı alanda kullanılması. Naz Pekcan, Arın Barak. Danışman Öğretmen Sinan Günaydın. İzmir Özel Çakabey Lisesi. Kimya alanında üçüncülük ödülü alan proje. Farklı türde bitki çayı atıklarından üretilen materyallerin kirli sulardan ağır metal ve boyar madde gideriminde kullanılabilirliğinin incelenmesi. Sudem Acar, Danışman Öğretmen Leyla Ayverdi. Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi. Biyoloji alanında üçüncülük ödülü alan proje, çarkıfelek, pelinotu, taflan ve çuha bitkilerinin toprak solucanlarında oluşturulan nörotoksisite modeli üzerindeki etkilerinin araştırılması. Betül Sancaklı, İpek Kayrancıoğlu. Danışman Öğretmen Sümeyye Özyaman. İstanbul Bayrampaşa Belediyesi Bilim Merkezi.
Üçüncülük ödülü alan öğrencilerimizi ve danışman öğretmenlerimizi kutluyoruz. Sıra geldi ikincilik ödülü alan projeleri açıklamaya. Fen ve teknoloji alanında ikincilik ödülü alan proje. Bakla üretiminde elektromanyetik alan stresine karşı direnç arttırmada tarımsal sürekliliğin sağlanması. Zeynep Açıkgöz. Danışman öğretmen Burcu Güler. Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi. Fizik alanında ikincilik ödülü alan proje. Manyetik nanomalzemelerle mikroplastiklerin temizlenmesi ve optik ölçümleri. Ayşe Pelin Dedeler. Danışman öğretmen Ümit Çakatay. İzmir Özel Çakabey Lisesi. Kimya alanında ikincilik ödülü alan proje. Doğal, ekonomik meyve kullanılarak sentetik boyaların özelliklerinin iyileştirilmesi. Barbaros Alp Babacan. Danışman öğretmen Nilgün Ak. Mev Koleji Özel Ankara Anadolu ve Fen Lisesi. Biyoloji alanında ikincilik ödülü alan proje, tıbbi sülükten izole edilen ve E. coli B L yirmi bir suşunda ekspresyonu yapılan rekombinant Hirudinum leukemia H L altmış hücre hattı üzerine sitotoksik etkilerinin incelenmesi. Yağmur Özgür, Egem Doğan. Danışman öğretmen Cihan Gökçe. İzmir Rota Bornova Anadolu Lisesi. İkincilik ödülü alan öğrencilerimizi ve danışman öğretmenlerimizi kutluyoruz. Ve sıra geldi birincilik ödüllerini açıklamaya. Fen ve teknoloji alanında birincilik ödülü alan proje, Gelecek Çekirdekte Filizlenecek. Ceyda Gümüşel, Ayfer Suden Bozkuş. Danışman öğretmen Azer Yurtkulu. Sakarya Bilim ve Sanat Merkezi. Fizik alanında birincilik ödülü alan proje, yakın kızılötesi ışınlarla damar görüntüleme cihazı tasarımı. Utku Kuş. Danışman öğretmen Nihal Arı Korkusuz. Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi.
Kimya alanında birincilik ödülü alan proje, kitosan, nanokil ve üzüm çekirdeği ekstraktı katkılı antibakteriyel yenilebilir biyokompozit filmlerin üretimi ve karakterizasyonu. Oğuzhan Özyıldırım. Danışman öğretmen Şeyma Kil. İstanbul Bayrampaşa Belediyesi Bilim Merkezi. Ve son olarak biyoloji alanında birincilik alan proje. Bitkisel ekstraktların C O X bir ve C O X iki enzim aktivitelerine olan etkilerinin araştırılması. Altuncan Huban Gülen. Danışman öğretmen Burcu Güler. Balıkesir Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Bilim ve Sanat Merkezi. Birincilik ödülü alan öğrencilerimizi ve danışman öğretmenlerimizi kutluyoruz. Ve on sekizinci Fen Araştırma Projeleri Yarışması'nda ödüllerimiz sahiplerini buldu. on dokuzuncu Fen Araştırma Projeleri Yarışması'nda buluşmak dileğiyle tüm katılımcılara tekrar teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.